Tamam geliyorum Atiye. Bekle kız. Asmam çardakta. Cine canımı okuyacak yemine karıştım diye. Bakıyorum beni çok sevdin sert çocuk. Ziyaretime gelmeden yapamıyorsun.
Bu Ali Osman denen adam bizi pek ciddiye almıyor. Onun için seninle bir mesaj yollamak istiyorum kendisine.
Ya şekerim nerede olduğunu bir bilsem
Bilsen söyler miydin?
söylemezdim.
Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için.
Kıtır kıtır kessen de ağzımdan laf alamazsın.
Ayağından assak? Cop soksak?
Nafile uğraşmazdım. Senin sertliğin bana sökmez. Niye biliyor musun?
Niye?
Bendeki göt hiçbirinizde yoktu ondan.
Anladığım kadarıyla aranızda derin bir muhabbet var Ali Osman'la.
Sen de abi, ben diyeyim babadan da öte.
O zaman bizim mesajımızı kendisine mutlaka iletirsin değil mi?
Görürsem niye olmaz? Neymiş şu meşhur mesaj?
Mesaj şu. Kızı versin. Yoksa onun sonu da senin gibi olacak. Süre doldu. Soruyorum, Ali Osman nerede? Onu bana verecek misiniz?
Hanginiz yaptı bunu?
Aramızda konuştuk önce.
Hepinizin kararı. Öyle mi?
O herif sana ve oğluna dokunmayacağını söyleyince sadece kızı alıp...
Olanları bilmiyorsun Ali Osman. Hepimizin iş yerini bastı. Ortalığı yaktı yıktı. Hadi ne olacak? Gelen mala gelsin diyecektik ama herif delinin teki. Ne yapacağı belli değil. İşin ucunda çoluk çocuğumuz vardı.
Öyle isimlerden, öyle makamlardan bahsettiler ki elimiz kolumuz bağlandı. Kimi araya sokmak istediysek reddetti. Bu iş bizim kudretimizin çok üstündeydi.
Sen benim en yakınımdın. Hapishane arkadaşım. Biz hücrede kuru ekmeği paylaşmadık mı seninle Hacı? Birlikte işkenceden geçmedik mi? Racon kesmedik mi? Ben Murat'ı, oğlumu sana emanet ettim. Sen ise emanete ihanet ettin.
Söyle şimdi ne yapayım ben sana? Çekip vurayım mı? Ezip geçeyim mi seni? Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş. Yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış. Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz. Dördünüz bir sürmeli etmezsiniz.